Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. ERGİ yayınlarından güzel bir logaritma sorusu. Öncesinde bir muhakkak uğraşın, çok kaliteli bir soru. Şimdi soruda demiş ki her x elemanıdır eksi bir bir aralığı için. Ln bir artı x, x eksi x kare bölü iki artı x küp bölü üç eksi x üzeri dört artı dört bu şekilde devam ediyor sonsuza kadar. Eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre e bölü kök e çarpı üçüncü dereceden kök e bölü dördüncü dereceden kök e, bu da sonsuza kadar gidiyormuş. Bu çarpımın sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bir tane eşitlik vermiş arkadaşlar. Aşağıda da bir sonsuz çarpım var. Ne yapacağız? Bu ikisi arasında bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Soru çok açık. Bu ikisi arasında bir bağlantı kurmamızı istiyor. Bu haliyle buna benzetebiliyor muyuz? Şu anlık bir şeye benzemiyor. Şimdi buna bakarsak arkadaşlar katsayılar bir, eksi bir bölü iki, artı bir bölü üç, eksi bir bölü dört diye gidiyor. Kuvvetler de yine bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Yani şuradaki bir, eksi bir bölü iki, artı bir bölü üç bir göz kırpıyor soruya. Bu aklımıza kalsın. Şimdi bunu nasıl düzenleyebiliriz? Biz köklü sayıları üstele çevirebiliyorduk. Şimdi ne olsun mesela? Kök içinde a, derecesi de bunun b olsun. Ee, a'nın üzeri de diyelim ki m olsun. Biz bunu nasıl yazabiliyorduk? A üzeri m bölü b şeklinde. Şimdi buradaki köklü ifadeleri de o şekilde yazarsak ne var? E üzeri bir var. Aşağıda ikinci dereceden kök e var. Yani e üzeri bir bölü iki var. Yanında e üzeri bir bölü üç. Aşağıda e üzeri bir bölü dört. Bir kere daha yazalım. E üzeri bir bölü beş. E üzeri bir bölü altı bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Bakın dediğim olay bir eksi bir bölü iki artı bir bölü üç. Burada da bir, bir bölü iki, bir bölü üç, yani doğru yoldayız demek. Ama burada bir eksi bir, eksi bir bölü iki artı bir bölü üç, yani artı eksi artı şeklinde gidiyor. Burada şu anlık o yok. Yani ona benzetmemiz lazım. Onun için de ne yapacağız arkadaşlar? Şu paydadakileri paya atacağız ki. Bakın e üzeri bir bölü e üzeri bir bölü iki nedir? Yukarı geldiğinde e üzeri bir çarpı e üzeri eksi bir bölü iki olur. Sonra e üzeri bir bölü üç aşağıdaki yukarı geldiğinde e üzeri eksi bir bölü dört olacak. Bu şekilde yine bir kere daha yazalım. E üzeri bir bölü beş, e üzeri eksi bir bölü altı. Bakın artı eksilik de geldi. Son olarak eğer tabanlar eşitse üstleri toplayabiliyorduk. Yani e üzeri a çarpı e üzeri b'yi biz e üzeri a artı b şeklinde yazabiliyorduk. Bunları da tek tabanda yazarsak yani e üzeri bir eksi bir bölü iki artı bir bölü üç eksi bir bölü dört bu şekilde yine sonsuza kadar gidiyor. Biz şurayı arıyoruz şu an. E burayı da zaten bulabiliriz. Nedir? Şuradaki sonsuz toplamın katsayıları toplamı değil midir arkadaşlar? Bakın x yerine bir koyun ya da x yerine bir şey koymanıza gerek yok. Katsayılarına bakarsanız bir, eksi bir bölü iki artı bir bölü üç eksi bir bölü dört diye gidiyor. Bunun aynısı.
Yani biz burada bu fonksiyonun katsayılar toplamını bulursak buraya eşit olacak. E, katsayılar toplamı da nedir? X yerine bir yazmak demektir. X yerine bir yazarsanız ln iki gelir. O da bir eksi bir bölü iki artı bir bölü üç eksi bir bölü dört diye giden toplamın sonucudur ln iki. Yani buranın aynısı. O yüzden ln iki yerine bunu yazacağız. O da nedir? E üzeri ln iki. Bu da neye eşittir? E üzeri logaritma e tabanında ikidir. Son olarak şöyle bir kural vardı. A üzeri logaritma b tabanında c de A ile C yer değiştirebiliyordu. Burada da E ile ikinin yerini değiştirirsek iki üzeri logaritma e tabanında e iki üzeri bir, o da nedir? iki. Yani cevabımız A şıkkı.